Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. Öncelikle sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet, yeni bir haftaya giriyoruz. Yeni haftanın enerjilerine bakacağız size Oğlaklar için. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Yükselen ve ay burcunuzu da lütfen izleyin arkadaşlar. Ayrıca şunu da belirteyim. Kasım ayının genel tarot yorumları bitti. Kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Oynatma listelerinden daha çabuk ulaşabilirsiniz. Evet. Evet, hadi bakalım kartlarımızı hazırlayalım sevgili oğlaklar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Olası gelecek nasıl? Buna niyet ediyorum. Ve kova arkadaşlarıma doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Oğlak Burcu enerjileri. Evet, sevgili kovalar. Kartlarımızı seçelim. Evet, 3 kart seçtik. Diğer kartlarımdan da seçeceğim. Oğlak Burcu için olası gelecek nasıl, buna niyet ediyorum. Bu hafta Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Evet. Son destemden de alıyorum. Hemen açılıma geçelim. Evet. Oğlak Burcu enerjileri, haftanın enerjileri. Oğlak arkadaşlarımın neleri bilmesi gerekiyor? Bir, evet, iki, bir de buradan alalım. Evet, seçimlerimizi yaptık arkadaşlar. Sizleri neler bekliyor? Oo, ilk kartınız da yılan kartı çıktı. Biraz böyle ara bozucu kişiler olabilir hayatınızda bu hafta. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Negatif enerjiler olabilir. Haftanın başında özellikle bakın. Sosyal çevrelerde olabilir. İş hayatınızda olabilir. Kıskananlar, çekemeyenler. Yani ilk kartınız yılan kartı çıktı. Tabii bu da bir uyarı kartıdır aslında. Hani yılan kartı çıktı diye lütfen üzülmeyin. Çünkü hayatta her şey var. Her şeyi yaşıyoruz ve uyarı olarak çıkması en azından onu daha önceden bilmeniz için yararlı ve faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii umarım öyle bir durum yoktur. Ama hayatımızda her şeyi yaşıyoruz. Bazen ara bozucu kişiler de oluyor. Negatif kişiler de oluyor sizi aşağı çeken. O yüzden bunları lütfen hazırlıklı olun sevgili oğlak arkadaşlarım. Biraz çekememezlik durumları olabilir yılan kartında.
Size iyi görünen ama aslında iyi olmayan enerjilere lütfen dikkat edin. Özellikle kendinizi o kişilerin yanındayken düşük enerjili hissedersiniz ve ayrıldıktan sonra böyle bir atıllık, böyle bir düşük hissedersiniz kendinizi. Bunlara lütfen dikkat edin. Ayrıca bazı arkadaşlarım için hayatınızda üçüncü kişilerin girmek istiyor gibi bir durum olabilir ilişkilerde. Üçüncü kişilere lütfen dikkat edin. Böyle birinin varlığı varsa hayatınızda ara bozucu olan, bunlar illa ikili ilişkilerde aşkla alakalı değil. Belki sizi çekemediği için üçüncü kişilerde olabilir. Belki bazı arkadaşlarım için ilişkilerde de olabilir. O yüzden biraz dikkat edin bu kişilere. Yani maske takan aslında ara bozucu kişiler olabilir hayatınızda. Evet. Kötü enerjilere dikkat edin. Yani siz de tabii onu anlarsınız. Çünkü sizin enerjiniz de düşer. O yüzden bu kişilerle biraz muhatap olmamak ya da hayatınızdan çıkarmak varsa ve siz de biliyorsanız bu kişilerin varlığını biraz uzaklaşmak özellikle bu hafta değerli olacak yılan kartıyla. Evet. Yılan kartının altında da fareler çıktı. Biraz böyle yaşadığınız anlaşmazlık ve fikir ayrılıkları olabilir. Fare kartında da bir düşük enerji vardır arkadaşlar. Yani düşük enerjili insanlarla mı bir aradasınız bilemiyorum. Hem yılan kartı çıktı hem de fareler kartı çıktı. İkisi de uyarı gibi oldu. Lütfen dikkat edin sevgili oğlaklar. Fareler kartı biraz anlaşmazlıkları, çatışmaları, uyumsuzlukları, tartışmaları bize söyler. Bu belki <clears throat> ilişki hayatınızda olabilir. Belki bu ara bozucu kişilerden dolayı da olabilir bakın. Hani yılan ve fareler birlikte düşük enerjiyi temsil ediyor. İkisi de çıktığı için bu hafta dikkat, kendinize dikkat edin. Frekansınızı lütfen yükseltin. Tartışmalardan uzak durmaya çalışın ama tabii bu kendinizi korumamak anlamına gelmiyor sevgili oğlaklar. Etrafınızda size haset eden, yanında mutlu olmadığınız kişilerden lütfen bu hafta özellikle uzak durunuz arkadaşlar. Kartlar resmen uyarıyor sizi. İkili ilişkilerde ise eşle veya partnerle biraz daha akılcı çözümler bulmaya özen gösterin. Hani ateşe körükle gitmemek değerli olacak. Bu iş hayatınızdaysa bu kişiler, onlarla birazcık irtibatı kesmek, uzak durmak. Çünkü sizin dediğim gibi yani hem fareler hem yılan kartında düşük enerjiler var sizin yanınızda. Demek ki bunlardan etkilenmeniz olası olabilir. O yüzden lütfen dikkat.
Aa, bir de kutlamalar var bakın. En son kartımızda kutlama. Yani burada bunları bir kenara bırakacak olursak bu hafta güzel şeyler de oluyor hayatınızda. Sadece düşük enerjili insanlara dikkat edin. Kendinizi koruyun yeter. Burada kutlama kartıyla kutlanmaya değer ne varsa. Belki bir evlilik kutlaması, bir nişan kutlaması olabilir hayatınızda. Ya da bir ev alıyorsunuzdur ya da evlenerek bir ev alıyorsunuzdur. Bunun kutlaması olabilir. Bir sınavı kazanmanın kutlaması olabilir. Güzel enerjiler var bakın. Sevinçle mutluluğu paylaşabileceğiniz bir zaman dilimindesiniz aynı zamanda. Eğlenebileceğiniz, gülebileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Keyifli bir döneme giriyorsunuz aslında. Yani buradaki bu sıkıntılı kişilerden kurtulduğunuz zaman diyor ki bunlardan kurtulduğun zaman gerçekten de hayat senin için daha iyi ve daha keyifli olacak dedi. Bu üçünü birleştirdiğimizde arkadaşlar. Onlara dikkat edin, uzak durun lütfen ve onlarla bir olmayın yani. Bir çekişme içinde olmayın. Çünkü bu size hiçbir yarar getirmez. Tam tersi sizi de aşağı çeker ve zarar getirir. Siz keyfinize bakın çünkü bakın keyifli bir döneme giriyorsunuz. Kutlamalar, eğlenceler var sanki. Belki sizin nişanınız, sizin düğününüz ya da etrafınızdaki kişilerin, arkadaşlarınızın olabilir. Evet, keyifli bir zaman dilimine giriyorsunuz. Belki bu enerjiler geride kalacak yani. Onu da söyleyebilirim. Bakalım diğer kartlarınız ne diyor? O geçmişi bırak diyor bakın. Evet. Kahkaha. Aa, çok güzel çıktı. Ve yenilenme. Bakın burada size söylediğim öneriler altta çıktı. Evet, geçmişi bırak. O geçmişte kalmış size ziyan veren, sizi enerjinizi kesen insanları lütfen geçmişte bırakın. Ya da şu da olabilir bunun dışında. Geçmişte bazı olaylar olmuştur ve siz bunları çok düşünüyorsunuzdur ve kafanıza takıyorsunuzdur. O yüzden önünüze bakamıyorsunuzdur. Buna da dikkat edin lütfen sevgili Oğlak arkadaşlarım. Geçmişi geçmişte bırakmak çok değerli. Anı yaşa ve sen önüne bak diyor burada bakın. Geçmişte artık işin kalmadı diyor. O enerjiler atıl enerjiler. Bırakılması gereken enerjiler. Siz onları bırakamazsanız bir de yenisi gelmiyor. Yani yeni enerjiyi tıkıyorsunuz. Bunu da söyleyebilirim. Bol bol kahkaha at diyor bakın. Hayatın eğlenceli taraflarında olmak bu hafta çok değerli olacak. Düşük enerjilerden kurtulmak. Kahkaha zaten başlı başına insanın frekansını yükseltir. Meditasyon da yapabilirsiniz. Doğa yürüyüşleri de yapabilirsiniz. Burada hayatın keyfini çıkar, kahkaha at diyor ve bir yenilenme zamanı sizler için. Yani burada da geçmişi bırak ve yenilen diyor bakın. Geçmişi bırakmak ve yenilenme kartı çıktı. Bazı kişileri hayatınızdan çıkarın size yaramayan ve yeni adımlarla hayata kucak açmanın tam zamanı.
Evet, kalp kırıklığı ve incinme çıktı, öfke patlaması çıktı, bir de basiretsizlik çıktı. Biraz daha kendinizden emin adımlarla bu hafta lütfen adımlar atın. Çünkü biraz hani bazen hani basiretim bağlandı, yapamadım dediğimiz durumlar var ya, işte sanki siz de sevgili oğlaklar bu durumdasınız. O yüzden kendi kendinize kızdığınız ve öfke patlamaları olabileceği bir zaman dilimi olabilir. Duygu iniş çıkışlarınıza dikkat edin. Bakın bol bol kahkaha atın ve yenilenin diyor burada. Yani bu öfke patlamalarını bırakın. Bu hafta biraz duygu dünyanızda iniş çıkışlar olabilir. Kendinize iyi gelen kişilerle lütfen bir arada olun. Ve biri de sanki kalbinizi mi kırdı? Biraz incinme durumları var burada hayatınızda. Belki partner tarafından, belki eş tarafından, belki bir arkadaş tarafından, bilemiyorum ama biraz incinme ve kalp kırıklıkları var. Bu yakın geçmişte olan bir kalp kırıklığının hala sürmesi olabilir. O yüzden diyor belki bakın tam da altında çıkmış, geçmişi geçmişte bırak diyor. Hala geçmiş enerjilerde yaşamayın lütfen. Sevgili oğlaklar. Siz de biraz Oğlak Burcu'nda geçmişe dönük yaşamak ve bırakamama durumları olabilir burcunuz gereği. Kendinizi yüksek enerjili insanlarla, bakın böyle kahkaha atan, keyifli kişilerle birlikte olun. Zaten bir yenilenme de var hayatınızda. Yani yeniye kucak açmanız bu hafta çok değerli olacak arkadaşlar. Lütfen yeniye kucak açın. Ve basiretinizin bağlandığı zamanlarda daha kendinizden emin adımlarla yürüyün. Evet, biraz iniş çıkışlı durumlar var ama halledemeyeceğiniz bir şey değil. Bakalım meleklerimizin tavsiyesi nedir? Evet, diyor ki bakın. Şöyle göstereyim. Bu durumu düzeltmeye yardım etmek için diğer kişinin bakış açısını merhametle gör. Yani diyor ki burada sorun yaşadığın biri varsa onu da bir bak diyor. Yani bir empati yap diyor. Burada çünkü kalp kırıklığı var, öfke patlaması var. Ve burada da sanki bu hafta tartışmaya açık bir zaman diliminde olabilirsiniz. O yüzden biraz kendiniz de diyor empatik ol diyor. Yani onun yerine koy diyor. Ona göre değer ver diyor burada da. Sorun yaşadığınız kişilerle alakalı biraz daha yapıcı olmak değerli olacak sevgili oğlaklar. Evet, eril dişil hattında bakalım neler oluyor bu hafta. Eril enerji.
Ve dişil enerji. Eriller diyor ki, seni asla bırakmayacağım dedi eril bakın. Çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım eder. Elimi bırakırsan tökezlerim ve dağılabilirim dedi eril. Evet, eril sanki size muhtaç. Sevgili dişiller, dişiller de diyor ki, bir şey mi dedin duymuyorum seni diyor. Sanki dişiller kızmış biraz erile. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum dedi. Oo. <laughs> Evet, dişil enerji bayağı atarlı. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için yararlı olur. Dediğim gibi lütfen uyarı mesajlarına da burun kıvırmayın. Çünkü onlar da çok önemli. Hayatta her şeyi yaşıyoruz. Dualite dünyasındayız. İyi de var, kötü de var. En azından bir uyarı olarak verilmesi değerlidir diye düşünüyorum. Tabii bunun yanında çok güzel enerjiler de çıktı. Bol bol gülün, eğlenin. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.